10 yaşında bilmeyi, keşke 20 yaşında değil de daha önce bilseydim dediğim şey ne mi? Minecraft beyaz perdeye geliyor. Hazır olun Minecraft hayranları. Minecraft dünyasını Ender Ejderhası'ndan kurtarmak için yapılacak o destansı yolculuk 4 Nisan 2025'te sinemalarda. Ama durun, daha bitmedi. Warner Bros'un sunduğu ve Jared Hess'in yönettiği bu gerçek oyuncularla çekilen macerada başrolde Jason Momoa var. Evet, Aquaman'in ta kendisi. Bir grup genç arkadaş düşünün, her biri farklı Minecraft oyuncu tiplerini temsil ediyor ve Ender'in kayıp şehrini bulmak için bir maceraya atılıyorlar. Çeşitli biyomları keşfedecekler, destansı aletler yapacaklar ve Creeper'larla ve tehlikeli Ender ejderhasıyla yüzleşecekler. Oyunun özünü yakalayan, yaratıcılık, hayatta kalma ve takım çalışmasının heyecan verici bir karışımı. Ve tahmin edin ne oldu? Bu proje 2014'ten beri yapım aşamasında. CGI efektleri ve gerçek oyuncularla sevdiğimiz o ikonik bloklu dünyanın ve gerçekliğin gerçek bir karışımı. Peki, beyaz perdede görmeyi en çok hangi Minecraft karakterini merak ediyorsunuz? Yorumlarda bize bildirin. Takvimlerinizi işaretleyin çünkü bu destansı macerayı kaçırmak istemezsiniz. Minecraft film bu Nisan ayında geliyor. Sinemalarda görüşürüz.